Selamlar herkese, ben Özgür. Bugünkü videomuzun konusu PlayStation Store'daki Black Friday indirimleri. Kasım ayı bildiğiniz gibi genel olarak indirim ayı olarak geçiyor ve PlayStation Store'da da indirimler başladı. Ben de bu videoda fiyatı düşen, gerçekten düşen ve uygun olduğunu düşündüğüm oyunları sizlere aktarmak istedim. Bir liste hazırladım. Tabi Steam videolarında yaptığım gibi işte tavsiye anlamında şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten PlayStation Store'da böyle çok fazla indie yapım bulup da aa bu oyunu kimse bilmiyor kesin oynayın diyebileceğim oyun çok fazla bulunmuyor ve çoğunu zaten Steam önerilerinde bulundum. Burada da yine gözüme çarparsa elbette sizlere aktarmış olacağım. Steam'in de önümüzdeki günlerde dolara geçeceğini düşünürsek, yani dolarla satış yapacağını düşünürsek artık PlayStation Store'daki indirimlerde bizim için nimet niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim, bakalım hangi oyunlar varmış. Ama videomuza geçmeden önce ufak bir ricam olacak. Bu videoyu tam şu anda beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın bana destek olmak için. Şimdi videomuza geçelim.
Evet, PlayStation Store'un ana sayfasına gittiğiniz zaman fırsatlar bölümünde zaten Black Friday indirimlerini görüyorsunuz. yüzde yetmişe varan indirimler var. Bazı oyunlarda bu arada indirim oranı daha da yüksek oluyor. Niye buraya yüzde yetmiş yazdıklarını bilmiyorum. İndirim on yedi Kasım'da başlıyor. yirmi sekiz Kasım sabahına kadar devam ediyor. Ama yirmi yedi Kasım gece on iki diyebilirsiniz siz. Çünkü diğeri üçte bitiyor. Ben bu videoda sadece Black Friday indirimlerine bakacağım ama temel seçimler ve PlayStation Indies'de duruyor hala. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu videoda fiyatı gerçekten düşen ve o fiyatı hak ettiğini düşündüğüm oyunlara baktım. Hemen ilk oyunumuzla başlayalım. Bu arada şunu da belirtmiş olayım. Geçtiğimiz günlerde PlayStation Store'da bazı oyunlara zam geldi. Şöyle bir genel bir göz attığım zaman şunu fark ettim. Geçtiğimiz günlerde zam gelen oyunların hiçbiri indirime girmemiş. Yani bu indirimler bittikten sonra zam yemeyen oyunlarda zam yiyebilir. O yüzden hani aklınızda oynamayı düşündüğünüz bir oyun varsa çok da ertelemeyin. Bu indirimde alın diye düşünüyorum. Hemen spor yarış kısmıyla başlayalım. İlk oyunumuz Need for Speed Unbound. Need for Speed serisinin son oyunu. İlk başta çok böyle sevilmemişti ama sonrasında aslında keyifli bir oyun olduğu ortaya çıktı. Çok hızlı karar veriyoruz çünkü. iki yüz seksen lira şu anda. Bence bu fiyatı hak ediyor. Gerçekten de eğlenceli bir oyun. Evet, o Underground'dır, Most Wanted'dır, onların havasını çok vermiyor. Ama bence eğlenceli bir oyun. Diğer oyunlarının aksine. iki yüz seksen lira bence uygun bir fiyat. İkinci oyunumuz FIFA yirmi dört ya da yeni ismiyle E A Sports F C yirmi dört, PlayStation beş ve PlayStation dört için. Şu anda yüzde elli indirime girmiş durumda. Tabii ki yani FIFA serisini seviyorsanız satın alın. Onun dışında satın almanızı gerektiren bir durum yok zaten. E, ama yüzde elli indirim gerçekten güzel bir indirim. Bir süre daha bu indirimin yukarısına çıkacağını sanmıyorum ben. Atıyorum Ocak Şubat'a kadar bu yüzde elli indirimin üzerine çıkmaz. Bu fiyatlar bu şekilde kalır. O yüzden yedi yüz on iki liradan eğer FIFA serisini takip ediyorsanız, seviyorsanız alabilirsiniz. Daha fazla düşmez yakın zamanda. Bir sonraki spor oyunumuz N B A iki K yirmi dört. Bu da şu anda yine yüzde elli indirimli yedi yüz elli liraya düşmüş. N B A serisinde anlatmıyorum. Bu da yakın zamanda daha fazla fiyatı düşmez diye düşündüğüm bir oyun. O yüzden eğer N B A tarafını takip ediyorsanız bir süre daha bundan daha ucuza bulamazsınız. Sıradaki oyunumuz Diablo dört. Şu sıralar ne kadar eleştirilse de oyunun ilk çıkış hali, yani o ana hikaye hali bence güzel. Sezon kısmını insanlar çok sevmiyor. Şu anda sekiz yüz altmış beş lira, evet hala pahalı bence de ama yüzde kırk indirim. Yakın zamanda daha fazla indirime gireceğini düşünmüyorum. Eğer Diablo seviyorsanız, oyunun türünü seviyorsanız alınabilir. Sıradaki oyunumuz da Mortal Kombat bir, serinin son oyunu. Daha geçtiğimiz aylarda çıktı. Hatta geçtiğimiz ay çıktı da yanlış hatırlamıyorsam. dokuz yüz yetmiş dokuz lira, evet yine pahalı. Bir oyunda bu kadar para vermek pahalı, biliyorum, farkındayım ama ne yazık ki fiyatlar böyle. O yüzden indirime göre konuşuyorum ben de. yüzde otuzluk bir indirimi var. Daha yeni çıkmış bir oyuna yüzde otuz indirim. Yani bu Black Friday için yapılmış bir şey. Yakın zamanda daha fazla bir indirime gireceğini düşünmüyorum. Hele bir de zamlanırsa bir daha bu fiyata bulamayız. Şu an dokuz yüz seksen liraya satın alabilirsiniz. Ve bu yılın en iyilerinden biri olan Resident Evil dört Remake PlayStation beş ve dört versiyonu şu anda dokuz yüz on bir liraya satılıyor. yüzde kırk üç indirimle. Resident Evil serisinin tamamı bu arada zam yedi. Bu oyun hariç, bu oyun indirime girecek diye büyük ihtimalle zam yapmadılar ama bu oyunda geçtiğimiz aylarda sanırım bir zam yemişti zaten. Ya bu zamlı hali diye hatırlıyorum. Önümüzdeki süreçte daha da uygun bir fiyata çekileceğini sanmıyorum açıkçası. Hani bir iki yıl sonra olabilir belki. Ama şu anda Resident Evil iki ve üçün remake sürümleri bile indirimsiz haliyle sekiz yüz dokuz yüz lira. O yüzden hani bunun bu fiyata bence alınabilir. Bir de yılın en iyilerinden biri olduğunu düşünürsek dokuz yüz on bir lira yüzde kırk üç indirimle bence güzel. Sıradaki oyunumuz It Takes Two. Yine iki kişiyle birlikte oynayabildiğiniz yüz yirmi liralık bir oyun. yüzde yetmiş indirime girmiş. E, kaçırmayın, yüz yirmi lira artık Steam'de bile bulamayacağız çünkü önümüzdeki günlerden sonra. Yani üç gün sonra Steam'de bile bulamayacağız bu fiyata oyun. O yüzden It Takes Two'yu oynayabileceğiniz bir arkadaşınız varsa mutlaka alın. Sıradaki oyunumuz God of War Ragnarok, serinin son oyunu, PlayStation'ın en büyük oyunu herhalde PlayStation beş döneminde. dört sürümü şu anda üç yüz doksan sekiz lira, dört yüz lira diyelim. beş sürümü de dört yüz doksan beş lira. Ya bence God of War gibi bir seri için hak ediliyor bu fiyat. Hani yüzde otuz sekiz indirime girmiş. PlayStation dört sürümü de yüzde kırk üç indirime girmiş. Bence alınabilir. Yakın zamanda daha da düşeceğini sanmıyorum açıkçası. Ama tabii şöyle bir şey var. Yakın zamanda PlayStation Plus'a eklenebilir bu oyun. Bunun da bilincinde olun. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde eklenebilir. Bunun da bilincinde olun. Birkaç ay daha beklerim diyorsanız bence bekleyin. PlayStation Plus üzerinden oynarsınız. Sıradaki oyunumuz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. PlayStation'ın herhalde en nefret ettiği oyun olabilir. Çünkü ilk defa store'dan bir oyun kaldırmışlardı zamanında. Şu anda yüzde kırklık indirimli dört yüz yetmiş dokuz liraya satılıyor. Bence gayet uygun. Tabii ki dört yüz yetmiş dokuz lira pahalı ama oyun fiyatlarını düşünürsek uygun. yüzde kırk indirim. Dilerseniz hatta yeni ek paketiyle birlikte satın alabilirsiniz. dokuz yüz on altı lira. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Sonuçta aldığınız zaman uzun saatlerde size eğlence sunuyor. dört yüz yetmiş dokuz lira da iyi bir fiyat. Sıradaki oyunumuz hiç bitmeyen bir eğlence. Skyrim Special Edition altmış dokuz lira. Evet, oyun eskidi artık. on yıl oldu. on yıldan fazla oldu. on iki yıl olmuş. Hala da oynanıyor. Ve bir yıl bir daha oyun almayayım diyorsanız Skyrim'i alın ve bir daha oyun almayın. Sıradaki oyunumuz Horizon Forbidden West. Yine PlayStation beş döneminin en önemli PlayStation oyunlarından birisi. Şu anda yüzde kırk indirimde beş yüz kırk liraya satılıyor. Ben Horizon serisini açıkçası çok sevmiyorum ama insanlar çok seviyor. Uzun süre bir oynanış vaat ediyor. Bu yüzden hani alayım ve uzun süre bir oyuna kapalı kalayım diyorsanız Forbidden West değerlendirilebilir. Sıradaki oyunumuz kesinlikle alın. Hani kaçırmayın dediğim bir oyun. Red Dead Redemption iki. Şu anda P C tarafında bin liralara satılıyor. İndirimli hali bile dört yüz beş yüz liraya düşüyor. Red Dead Redemption ikinin PlayStation dört sürümü, tabii beş sürümü yok. İndirimli yüz elli dört liraya düşmüş. Bir daha bu fiyata bulamazsınız, bunu söyleyeyim. İmkanı yok. Herkese öneriyorum. Herkes alsın çünkü aldıktan sonra çok uzun bir süre oynayacaksınız bu oyunu. Ki içerisinde yanlış hatırlamıyorsam bunun online sürümü de dahil olması lazım. Aynen. Online sürümü de dahil. Bu yüzden hani kesinlikle alın. yüz elli dört lira hiçbir şey çünkü. Sıradaki oyunumuz Sekiro. From Software'in tüm oyunları, daha doğrusu Activision tarafından gelen tüm oyunlarda zam yemeye başladı. Bu oyun niye zam yememiş anlamadım. Bence onlar da unuttu bu oyunu. iki yüz otuz dört lira kesinlikle alın. Eğer From Software oyunlarını seviyorsanız, Souls oyunlarını seviyorsanız mutlaka alın. Çünkü büyük ihtimalle indirim bittikten sonra çok ciddi bir zam yiyecek. Sıradaki oyunumuz Witcher üç Wild Hunt Complete Edition. Yani içerisindeki tüm ek paketlerin olduğu sürüm. yüz yirmi lira, artık P C tarafında bile beş yüz liraya satılıyor ve büyük ihtimalle üç gün sonra bir daha fiyatı da bulamayacağız. yüz yirmi liraya bence gayet de satın alınabilir ki bir de yeni nesil sürümü çıktı biliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. O yüzden kaçırmayın. Dying Light iki Stay Human sıradaki oyunumuz. Geçtiğimiz yıl çıktı ve ne yazık ki çok konuşulmadı. Çünkü çok büyük oyunlar vardı. Arada kaynadı gitti. Şu anda iki yüz otuz beş liraya satılıyor. yüzde ellilik bir indirimi var. İlk oyun geçtiğimiz günlerde zam yedi. Bu oyunda büyük ihtimalle indirim bittikten sonra zam yiyecektir. Çok keyifli bir oyun ve fiyatını da hak ediyor. O yüzden kaçırmayın. Sıradaki oyunumuz yeni bir PlayStation Hits oyunu Bloodborne. Şu anda yüz liraya satılıyor. Bu oyunun yüz liraya satılmasının tek sebebi PlayStation Hits olması. Yoksa From Software'in kendisi satıyor olsaydı ya da işte Activision gibi firma satıyor olsaydı şu an bu oyun yedi yüz sekiz yüz liraydı. O yüzden kaçırmayın. yüz lira hiçbir şey ve hala oynanıyor. Ben de geçtiğimiz günlerde oynadım. Hala da oynanıyor. Sona yaklaşıyoruz. Sıradaki oyunumuz Marvel's Midnight Suns. Ben de bu oyunu geçtiğimiz indirimlerde Steam'den almıştım. El konsolunda oynuyorum. Gerçekten inanılmaz keyifli bir oyun. Çok bir beklentim yoktu ama sonuçta X COM'u yapanlar yapıyor. Yine çok güzel bir iş çıkarmışlar. Böyle strateji, kart oyunu tarzı şeyleri seviyorsanız mutlaka alın. iki yüz otuz altı lira. Gerçekten bu oyunun sunduğu deneyim karşısında biraz az bir fiyat olarak kalıyor. Yine mutlaka alın dediğim bir oyun Mass Effect Legendary Edition. Ben oyun satın alırken verdiğim para oynanış süresine değiyor mu diye çok dikkat ederim. Şimdi bu, bu paketin içerisinde üç tane oyun var ve her biri yaklaşık olarak otuz kırk saat sürüyor. Ve gerçekten de muazzam oyunlar. Mass Effect üç hani muazzam demem iyi derim ama ilk iki oyun gerçekten de muazzam oyunlar. yüz kırk liraya böyle bir deneyim satın almak gerçekten dolandırıcılık. Bu yüzden satın alın. Sıradaki oyunumuz Mafia Definitive Edition. Mafia zaten bilmeyen yoktur işte, Mafyasınız. Ve ilk oyunun remake sürümü bu. Gerçekten güzel bir remake olmuş. Hikaye zaten çok iyiydi. Teknik anlamda da güzel bir remake olduğunu söylemek lazım. Şu anda altmış dört liraya satılıyor. Oynanış süresi evet kısa, on beş yirmi saatte bitiyor ama altmış dört lirada hiçbir şey. O yüzden mutlaka satın alın. Son oyunumuzda yine dolandırıcılık niteliğinde bir oyun. elli bir liraya Metro Exodus Metro serisinin son oyunu. Tabi bu PlayStation dört ve beş sürümü aynı andaymış, pardon. elli bir liraya gerçekten hiçbir şey yani yüzde seksen indirim var. Ben zamanında yüzde doksan indirimle falan galiba bunu altmış beş lira yetmiş lira gibi bir şey almıştım. Fiyatı daha da düşmüş. Anlamadım niye böyle olmuş. elli bir lira yani kesinlikle kaçırılmaz. Hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız böyle post apokaliptik falan mutlaka satın alın.
Peki sizler bu oyunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizlerin bana tavsiye ettiği oyunlar var mı? Benim kaçırmış olabileceğim yapımlar var mı? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.